Antalya'nın Serik ilçesinde otel personelini taşıyan minibüsle otomobil çarpıştı. Kazada servis aracında bulunan on iki yolcu yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Serik ilçesi D dört yüz karayolu Kadıoğlu kavşağında meydana geldi. Manavgat istikametine gitmekte olan Turgay Koşer'in kullandığı sıfır yedi A G Z dokuz yüz yetmiş yedi plakalı minibüsle İlker Özdemir'in kullandığı kırk iki E E M doksan sekiz plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Kaza sonrası ihbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulansla itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Otel çalışanlarının bulunduğu servis aracında bulunan yaralılar yapılan ilk müdahalenin ardından çevrede bulunan hastanelere sevk edildi.
Nasıl oldu kaza?
Servis çok hızlı geliyordu. Öteki araç önüne çıkınca çarptı bana. Ondan sonra döndü zaten. Yolda başka araç yoktu, bereket yandı. Kırmızı yandığından sürünerek buraya geldi. Yani bu kırmızı ışık ihlalinden dolayı bu kazalar sürekli burada oluyor.
Servis şoförü Turgay Koşer de geçerken önüme çıktı, arkadaşlar da şahit zaten. Bilmiyorum ne olacak dedi.
Abi oradan geçerken önüme çıktı. Başka bir şey yok. Arkadaşlar şahit zaten. Şahit arkadaşlar da var. Bilmiyoruz artık yani ne olacak.